Merhaba arkadaşlar. Ee, Sütaş ineğimizin artık sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü videomuzda da size buzumuzun kulaklarını, boynuzlarını ve saçını anlatacağım. Öncelikle kulağımızı yapalım. Sihirli halka içerisine altı tane sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Sihirli halkamızı kapatıp her bir ilmeğin içerisine iki tane sık iğnelerimizi yapalım. Yani altı tane olma olan ilmeğimizi on ikiye çıkartalım. Birinci arttırmamı yaptım. İkinci arttırmamı yaptım. Üçüncü arttırmam. Dördüncü arttırmam. Beşinci arttırmam. Altıncı arttırmam. Şimdi beş sık iğne örüyoruz. Bir arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne ördük. Bir arttırdık. Tekrar beş sık iğne örüp bir arttırıyoruz. iki, üç, dört, beş sık iğneyi ördük. Bir arttırdık. altı sık iğne örüp bir arttıralım. iki, üç, dört, beş, altı sık iğne ördük. Bir arttırdık. altı sık iğne örüyoruz tekrar, bir arttırıyoruz. Bir arttırdık. Şimdi yedi sık iğne örüp bir arttıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördük. Bir arttırdık. Şimdi yedi, yedi örüp bir arttıralım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördük. Bir arttırdık. Şimdi hiçbir arttırma eksiltme yapmadan yedi sıra boyunca düz örelim. Örgümüze devam edelim. Evet, yedi, yedi sıra düzümüzü ördükten sonra şimdi yedi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğnemizi ördük.
Bir azaltıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne ördük. Bir azalttık. Yanındakine bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde ipimizi kesip dikecek kadar uzun bırakıp kesiyoruz ve bu parçadan iki tane örüyoruz. Sonrasında kulaklarımızı ikiye katlayıp başımızı dikiyoruz. Şuradaki ipimizi de keseyim, belirteç olarak kullanmıştım. Evet, şu şekilde bakın ikiye katladık. Ben diğer kulağımı yapmıştım. İğneliyorum. Tam şu bizim dikiş kısmı bitmişti ya. Dikiş kısmının olduğu yere, hizasına şu şekilde e, dikiş yöntemini kullanıyorum. Evet, boynuzlarımız için de sihirli halka içerisine altı sık iğne yapıyoruz. Sonrasında da üç sıra düz örüp bitiriyoruz. Bunları da tam bizim başımızı diktiğimiz kısımların köşelerine şu şekilde konduruyoruz. Şu orta kısmına da saçımızı konduracağız. Ağzımızda bu şekilde kesip keçelerle yapıştıracağız. Ben iğneyle koydum. Kulaklarımızı da bu şekilde buraya dikiyoruz. Şimdi Evet, şimdi başımızı dikecek olursak başımızı gövdemize getiriyoruz. Tam şu orta yerinden, bu kısmından birbirlerine karşılıklı iğne yardımıyla e, sabitliyoruz. Biraz diktikten sonra, şu an video çekerken dikmem biraz zor olacak. E, diktikten sonra biraz boşluk kalacak. O boşluk içerisinden şu boyun kısmını biraz daha dolduracaksınız. Doldurduktan sonra tekrar dikiş kısmını bitireceksiniz. Ben iğneleyip göstereyim size. Evet, şu şekilde iğnelemelerinizi yaptıktan sonra bir boyundan bir kafadan birer ilmekler karşılıklı denk gelecek şekilde dikiş kısmını yapıp boynumuzu bitiriyoruz. Ben şimdi size saç yapımını göstereyim. Evet, kahverengi ipimizi aldık ve on bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on tane sık iğnemizi örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. beş sık iğnemizi örelim. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yedi tane sık iğnemizi örelim. bir zincir üzerine iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki beş tane sık iğnemizi de örebiliriz. iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. beş sık iğnemizi örelim. üç, dört, beş, altı zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş. Zincir üzerine beş tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi buradaki beş tane daha sık iğnemizi yapıp saçımız bitiyor. Bir zincir çekip ipimizi dikecek kadar uzun bırakıp kesiyoruz. Ve buzumuzun şu başın arasına, iki boynuzun arasına yerleştiriyoruz. Biraz daha kakülleri şöyle biraz geride dursun. İğne yardımıyla sabitleyin. Sonra dikmeye başlayabilirsiniz. Şu şekilde güzel bir görünüm alacak şekilde iğneyle sabitlerseniz sonra dikimi kolay olacaktır. Hatta biraz daha geri alabiliriz. Bu arada benimkinin kafası böyle sanki yuvarlak gibi oldu. Çünkü ağzını dikerken, yani burnunu dikerken ben biraz yukarıdan dikmişim. Şu alnının genişliği kayboldu. Biraz daha onu aşağıdan dikmem gerekiyordu. Bundaki gibi bakın. Gözlerinin hizasının biraz aşağısında burun başlangıcı ama benimkisi gözünün hizasının biraz daha yukarısında dikmişim. Sırf bu yüzden hani tontiş bir inek gibi gözüküyor. Dikim bu yüzden çok önemli. Bunları da dikelim. Şimdi e, vücudumuzun benekleri kaldı. Ben şöyle göstereyim. Şu ekran görüntüsü, durdurup ekran görüntüsü alabilirsiniz kare şeklinde. Bu bizim gözlerimizin beneği. Şu kısımda da göz deliği olacak. Bundan iki parça kesebilirsiniz.
Şimdi bunlar da boyunlarımızın yan tarafındaki e, keçelerimiz olacak. Yani bundan da iki tane yapabilirsiniz. Şu şekilde tutuyorum. Ekran görüntüsü alın. Bunları şu yan taraflarımıza dikeceğiz. İki tane kesiyorsunuz. Şöyle simetri şeklinde buralara iğneleyip silikon yardımıyla e, yapıştırabilirsiniz. Evet, parçalarımızın kesim kısımlarını ekran görüntüsü aldıysanız şuraya bu parçamızı ekliyoruz. Şuralara küçük parçaları ekliyoruz. Yanlara o iki tane olan parçamızı bu şekilde silikonluyoruz. Buralara da küçük bir daire keserek buralara ekleyebiliyoruz. Şimdi kuyruk kısmını yapalım bizim ineğimizi. Beyaz ipimizi alıyoruz. Biraz şu kısmı uzun bırakalım ya da dur bir saniye, şöyle zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmek e, zincir çekmemiz yeterli. Bunların üzerine sık iğne değil, şu şekilde ilmek kaydırma yaparak üst tarafa kadar geliyoruz. Her birine ilmek kaydırma yapıyoruz. Sonrasında bu ipimizin olduğu kısımla ineğimizin arka tarafına dikiyoruz. Uç kısmına da siyah bir iple iki tane küçük parça dikip tarıyoruz. Kuyruğunu yapmış oluyoruz, püsküllerini. Bir zincirimi çektim. Kestim. Şimdi siyah iplerini ekleyelim. Şu an yanımda siyah bir ip olmadığı için e, video çekerken sizlere kahverengi iple göstereyim. Şimdi küçük parçaları kestik. Bu şekilde şu kuyruğumuzun uç kısmına tığımızı geçirdikten sonra şu ilmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde zincir çeker gibi buraya sabitliyoruz. Aynı deliğin içerisinde bir tane daha yapıyoruz. Tığımızdan geçiriyoruz. Bu şekilde sabitliyoruz. İpi katlarına ayrılabilen bir ip kullandıysanız siyah ipte bunları tarayabilirsiniz. Sonrasında püskülünü şu şekilde uzunluğunu ayarlıyoruz, kesiyoruz. Şimdi bunu İneğimizin arkasına dikeceğiz ama önce bir sabitleme işi yapalım. Ee, bir eşek oyunu vardı. İğneyi nereye koydurursak diye gözlerimizi kapatırlardı. Sonra nereye denk gelirse koyarlardı kuyruğu. <laughs> Ama biz gerçek yerine denk getirip şu şekilde koyuyoruz. Ve bunu buraya sabitleyip dikiyoruz. Boynumuzu da diktik. Çanımız kaldı. Çanımızı şu şekilde yaptım. Yine ben bunu e, şeye açıklamalar kısmına bırakıyorum. Açıklamalar kısmından yapabilirsiniz. Bunun yeşil zincirini söyleyecek olursak şu şekilde kırk bir tane zincir çektim. kırk bir tane zincire yirmi tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sık iğne yaptık. Şimdi ördüğümüz çanı şu şekilde alıyoruz. Buradaki bir deliğinden, en orta deliğinden giriyoruz. Sonra en yakın bir üst delikten çıkıp burada bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sonra diğer e, halk şey halkamıza devam ediyoruz. Sonuna kadar yirmi tane sık iğnemizi yapıyoruz ve birleştirmeyi boyun kısmında devam edeceğiz. yirmi sık iğnemizi yapalım, devam edelim. Evet, yirmi tane sık iğnemi yaptım. Şimdi çanımızın şu şekilde iğnemizin boynundan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bu kısımda hatta dikerek yapalım. Çünkü örmesi zor olacak. İpimizi uzun bırakıp dikelim ve çanımız boynumuzda sabit duracak. Bunu da buraya diktikten sonra bu şekilde ineğimizin çanı hazır. İsterseniz zincir şeklinde de yapabilirsiniz bu boynundaki zincirini. E, kulaklarındaki pembeliği de şu şekilde ben allık kullanarak yaptım. Hani e, arkadaşlar genellikle öğrenler e, pembe iple yaptılar ama ben bu şekilde allık kullandım. Kulağımı ikiye ayırdım bu şekilde. Orta kısmına şu şekilde süsledim.
Bu şekilde kulaklarımızı yapıyoruz. Evet, buzu ineğimiz bitti. Yapan arkadaşlarımı Instagram adresinde D M'den bana e, yaptıkları buzulları e, fotoğrafını atmalarını rica ediyorum. Ben de onları Instagram hikayemde paylaşabileyim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.